Hobbys und Aktivitäten. Bu dersimizde sıkça yaptığımız faaliyetleri yani aktiviteleri ve bunlarla ilgili fiilleri ve bu fiillerle düzgün cümle kurmayı, soru sormayı birlikte öğreneceğiz. Öyleyse ilk fiilimizle başlayalım. İlk fiilimiz spielen yani oynamak fiili. Bunun geniş bir anlamı vardır ve birçok aktivite için bu fiili kullanacağız. Yani topla oynanan bütün spor dalları için bu fiili kullanabiliriz. Basketbal, Fußball, Voleybol, tenis ya da golf gibi spielen fiili kullanılır. Spielen fiili düzenli bir fiildir. Fiil çekimlerini biliyorsanız bu konuda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Tek yapmanız gereken fiili ezberlemek ve fiil çekimiyle kullanmak. Örnek verelim. Cümle nasıl kurulur? Özneyi en başa yazıyorsunuz ve fiilimizi ikinci pozisyona koymadan önce mutlaka onu özneye göre çekmek zorundasınız. Çektim. Ich spiele Basketball. Basketball yani nesne, onu en sona yazdım. Diğer bir örnek du. Du'ya göre çektim. Du, du spielst Fußball. Sie, sie spielt Tennis. Sie, o, bayan o. Spielen aynı zamanda oyun oynamak demek. Yani oyun oynadığımız satranç, bilgisayar oyunu, Monopoly, kart oyunu her şey için yine spielen fiili kullanılır. Yine fiilimiz aynı şekilde kullanalım. Ich, işe göre çektim. Ich spiele Schach. Er, er spielt Computerspiele, bilgisayar oyunları demek ya da daha kolayı er spielt am Computer da diyebilirsiniz. Er spielt Computerspiele, er spielt am Computer. Spielen aynı zamanda çalgı çalmak anlamında da kullanılabilir. Yani gitar ya da piyano gibi. Gitarre, Klavier. Örnek du. Du spielst Klavier. Sie yani onlar. Sie, sie spielen Gitarre. Fahren tekerlekli olan tüm araçlar için fahren fiili kullanılır. Inliner, Fahrrad, das Auto. Bunlar bizim tekerlekli araçlarımız. Örnek verelim. Ama buradaki fiilimizin çekimini hemen bir göz atalım. Ve burada dikkat edin. Fahren fiili düzensiz bir fiildir. Yani bu ne demek? Sen ve o derken A'yı normal bir şekilde kullanmazsınız. Üzerine iki nokta geldiği zaman E diye okunur. Yani du fahrst yerine du fährst olur. Er fahrt yerine er fährt. Fahren fiilinin düzensiz olduğunu unutmayın. Tek yapmanız gereken sen ve o kısmında A'nın üzerine iki tane nokta getirmek. Örnek verelim. Der Mann. Der Mann fährt Inliner.
Die Kinder, yani onlar. Die Kinder fahren Fahrrad. Diğer fiillerimiz treiben, gehen, laufen, schwimmen. Treiben çok sık kullanılan bir fiil değildir ama sporla birlikte kullanılmalı. Yani Sport treiben. Hemen fiil çekimine bakalım. Düzenli bir fiil. Gehen, gitmek, yürümek anlamında. Bu da düzenli bir fiil. Laufen düzensiz bir fiil. Yine A'nın üzerine iki tane nokta geliyor. Du laufst yerine du läufst. Er lauft yerine er läuft kullanmamız lazım. Schwimmen yine düzenli bir fiil. Spor yapalım. Wir. Wir treiben Sport. Ich. Ich gehe. Ich gehe nach Hause. Ich gehe derseniz ben gidiyorum demiş olursunuz. Yani yürümek ya da gitmek anlamında ich gehe. Er läuft. Düzenli bir fiil değil. Du schwimmst. Düzenli bir fiil. Er läuft, du schwimmst. Diğer fiillerimiz schlafen, uyumak, kochen, yemek pişirmek. Schlafen düzensiz bir fiil. Yine A var ve üzerine iki nokta gelmiş. Kochen düzenli bir fiil. Er schläft. Meine Mutter kocht, yani o. Bunun arkasına pişirdiğiniz yemeği söyleyebilirsiniz. Meine Mutter kocht Gulasch. Annem yahni pişiriyor gibi ya da annem yemek pişiriyor için Meine Mutter kocht demelisiniz. Diğer üç fiilimiz lesen, malen, fotografieren. Lesen, malen, fotografieren. Lesen düzensiz bir fiil. Dikkat edin, i harfi gelmiş. Malen düzenli, fotografieren düzenli. Ich. Ich lese ein Buch. Ich lese da derseniz bir kitap okuduğunuz anlaşılır. Ich lese ya da ich lese ein Buch. Tim und Lisa. Tim und Lisa malen ein Bild. Er, er fotografiert. Singen, hören, tanzen. Hören, duymak, işitmek demek. Müzikle birlikte kullanırsanız müzik dinlersiniz. Ich höre Musik şeklinde. Singen düzenli bir fiil. Hören düzenli. Tanzen düzenli aslında ama S ve T olması gereken S harfi düşüyor. Buna dikkat edin. Örnek verelim. Du. Du'ya göre çekelim. Du singst. Du singst. Sen şarkı söylüyorsun ya da du singst ein Lied. Sen bir şarkı söylüyorsun. İkisini de kullanabilirsiniz. Sie. Sie hört Musik. Marie tanzt.
Fiillerimizi tekrar edelim. Tekrar etmek için aşağıya flaş kartlar bıraktım. Onlarla da güzelce çalışabilirsiniz. Spielen, laufen, lesen, singen, fahren, schwimmen, malen, Musik hören, Sport treiben, schlafen, fotografieren, tanzen, gehen und kochen. Bunlar fiillerimiz. Buradaki düzensiz fiillerimiz laufen, lesen, fahren ve schlafen. A harfli olan fiillerde A'nın üzerine sadece iki tane nokta ekleyeceksiniz. Lesen'da da İ harfi var, ona dikkat edin. Evet, şimdi fiilimizin arkasında iki tane kelime var. Bunları koyarsanız o zaman anlamını etkilemiş olursunuz. Bunlar nelerdir? Gern ya da nicht gern. Gern ya da gerne aynı şeyler. Gern bir fiili severek yaptığımızı ifade etmek için kullanılır. Nicht gern ise o fiili sevmeyerek yaptığımızı ifade etmek için kullanılır. Örnek verelim. Önce düz bir cümle yazalım. Ich lese Comics. Comics ne demek? Karikatür kitabı ya da karikatür dergisi demek. Yani ben onları okuyorum. Ich lese gern Comics. Ben bu faaliyeti, bu işi severek yapıyorum. Fiilin arkasına gelmeli. Ya da sevmeyerek. Ich lese nicht gern Comics. Yani ben bu faaliyeti sevmeyerek yapıyorum. Ich lese nicht gern Comics. Zum Beispiel. Was machst du? Machen yapmak demek. Machen düzenli bir fiildir. Ne yapıyorsun? Ich spiele Gitarre. Ya da bunu hobi olarak soralım. Was machst du in deiner Freizeit? Freizeit boş zaman. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Was machst du in deiner Freizeit? Ich spiele Gitarre ya da ich spiele gern Gitarre. İkisiyle de cevap verebilirsiniz. Was machst du? Ich koche. Kochst du gern? Burada bir soru çeşidi var. Bunu hatırlıyor olabilirsiniz. Yani fiili en başa koyduğumuz zaman bir cümlede biliyorsunuz genelde V sorularıyla karşılaşıyorsunuz. Ama fiili başa getirirseniz cevabı evet ya da hayır olan soru çeşidini sormuş olursunuz. Kochen yani yemek pişirmek. Pişiriyor musun? Kochst du gern? Yemek yapmayı seviyor musun? Nein, ich koche nicht gern. Dersimiz sona erdi. Man sollte alle Tage wenigstens ein kleines Lied hören, ein gutes Gedicht lesen, ein treffliches Gemälde sehen und, wenn es möglich zu machen wäre, einige vernünftige Worte sprechen. İnsan her gün en azından bir şarkı dinlemeli, iyi bir şiir okumalı Güzel bir tabloya bakmalı ve mümkünse birkaç manalı söz söylemeli der Johann Wolfgang von Goethe. P D F dosyası ekledim, indirebilirsiniz. Yine flaş kartlar ve oyun linkleri üzerinden öğrendiklerinizi eğlenerek pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.